İzlerken zevk alıyorum yani. İyi oyuncu diyeyim.
<laughs> Ya. Alisa mutlu oldu be. <laughs>
Arkadaşlar çok iyi.
Cem, Yusuf. Çok memnun oldum. Erkek arkadaşım.
Erkek arkadaşıyım demesi.
Çok oldu. Bir de bize laf ediyorsun kolay diye.
E gel göster o zaman nasıl oluyor. Yardımcı ol. Nasıl oluyor?
Oo arkadaşlar yakınlaşmaları peki. Yakınlaştıkları sahne. Çok iyi. Bugün sizlerle beraber Bahar dizisindeki Cem ve Umay'a yapılmış edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Yani Alisa Sezen Sever ve Doğan Can Sarıkaya'ya yapılmış edit videolarını izleyeceğiz. Şimdi 300 abonelerini izlemeye başladık. Bakalım nasıl videolar varmış.
Vay.
Geçer mi?
İyi misin?
İyiyim, annem ameliyathanenin oraya gitti yani onun için geldiysen.
İkiniz için geldim. İkiniz de yalnız bırakmamak için.
Hayda arkadaşlar.
Gidecek gibi değilim şu an.
Ben yanındayım, sakin ol. Gel.
Çok iyi. Edit Çatı. Yine mükemmel bir edit videosu. Sensiz geçer mi?
Nasıl da bağladın beni.
Aa arkadaşlar bakın. Sarılması. O, çok iyiler.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun burada? Bizimkiler gelebilir her an.
<laughs> Bakın.
Babam görse ne diyecek?
Bir arkadaşa bakıp çıkarım derim, ne olacak?
<laughs> Hayda. Neler oluyor?
Üzüm?
12 tane üzüm.
Niye 12?
12 tane üzüm yani. Bu ayrıntı önemli.
Niye üzüm?
Yılbaşına girerken saat 12'de masanın altına giriyormuşuz.
Aşk insan her şeyi yapıyor işte. Üzüm sen de bile. <laughs>
Her ay için bir tane dilek tutup bir tane üzüm yiyormuşuz.
Masanın altında.
Evet.
Peki sen de buna inandın.
Senin hiç böyle şeylere inanacağın aklına gelmezdi ama.
Yani sen yaparsan inanacağım işte.
İşte aşk, işte aşkın gücü. Her şeye inandırıyor.
Nasılsın? Ne oldu?
Tam gözyaşını silecekken neden vazgeçersin ki?
İyiyim.
Niye vazgeçtin?
İyiyim.
Seni ikidir ağlarken görüyorum.
Neyse.
Bence kendini üzmemeye çalış. Pek anlamam böyle aile işlerinden ama bırak onlar üzülsün yani. Bağırıp çağırınca daha güzel, mutlu oluyorsun bence yani.
Hayda arkadaşlar neler oluyordu? Alisa'nın oyunculuğu güzel bu arada, gerçekten mükemmel.
İstersen.
Toskopane İskender'den tanıyorum.
Of, fikir şey.
Ya ben sürpriz yapacaktım.
Yakalayamadın ha.
Sen beni görmeden yapamıyorsun herhalde. Hep okulumun oralardasın.
<laughs>
Ne yapayım, benim de zaafım mı diyelim. Ben bir şeyler içmek için geldim buraya aslında da. Burada bir yerde içmez miyiz bir şeyler?
Dilerim ki asla caymazsın benim olmaktan.
Benim hiç eve gidesim yok. Ya ayrılasım yok. Ama gitmem lazım. Görüşürüz.
Öyle hemen nereye?
<laughs> Mükemmel olmuş ya.
Dur. Seni çok seviyorum. Bay bay. Trip yiyeceğim.
O son söylediğin sözü üstüme alabilir miyim acaba?
<laughs>
Yani ben Parla'ya söylemiştim ama isteyen üstüne alın.
Ben alındım bile.
Anlamadım daha.
Ben aslında hep senin gibi olmaya çalışıyorum biliyor musun? Sen Bahar ablaya nasıl değer veriyorsan ben de Umay'a aynısını yapmaya çalışıyorum. Tasarım içinde hocama seni önerdim.
Kim? Ne ben?
Evet.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet, daha bak burada neler var.
Saçmalama.
Bahar öncesi ait izliyoruz.
Amca oluyorsun amca.
Amcam oluyorum ne? Hadi be, ciddi misin abi sen? <laughs> Nasıl yani? Sorulmaz da nasıl oldu?
<laughs> Sorulmaz nasıl oldu işi.
Vay vay vay, kimler burada?
Taze baba gelmiş. E sen hani baba olmak istemiyorum, yok öyle yok böyle.
<laughs> Güzel sahneler var.
Ne oldu şimdi?
Sana bir şey itiraf edeyim mi?
İtiraf sen. Abi bugün beni o kadar çok şaşırtıyorsun ki yani.
<laughs>
Seni övecektim, tamam övmüyorum, vazgeçtim.
Tamam, tamam özür dilerim. Ben seni çok büyük bir ilgile dinliyorum şu an.
Şüpheli.
Siz şimdi evlenince ben Cem'le aynı evde.
Ne alaka?
<laughs> Arkadaşlar bakışı peki.
Umay ne demek o? O nasıl? Yok öyle bir şey değil.
Umay ne demek o?
Kızım ki gülme, niye gülüyorsun?
Öyle bir şey değil. <laughs>
Gülecek bir şey yok.
Umay'ın gülüşü peki.
Ben size premier öncesi böyle bir tatlı moraliniz yerine gelsin diye.
Yengeniz bize tatlı almış.
Yenge ne?
Sorulmaz da nasıl oldu dişi çok iyiydi ya.
Çok tatlı ya, tipe bak.
Sen de çok tatlısın. Ayı da tatlı da sen daha çok.
Çok tatlı ya.
İltifatları peki.
Bunu benim böyle sarılıp hiç bırakmayasım var.
Her sarıldığında beni hatırlar.
İyi, şimdilik kanıtladın bana cesaretli olduğunu.
Senin için her şeyi yapmaya cesaretim var.
Geçecek demişti. Geçmiyor. Özlüyorum, merak ediyorum. Sesini duymak istiyorum. Hayatında biri var mı bilmiyorum.
O his peki arkadaşlar, dünyanın en kötü hissi ya. Çok kötü.
Yani seni bir daha öyle görmek istemem. Yani bir dahakine her şey geçip gitmiş olur.
Tabii senin yaşadıkların da çok ağır. Onlar da geçip gitmiş olsun.
Bence güzel editler vardı. Videomuzun sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz bu editler hakkında, bu videolar hakkında? Kesinlikle yorumlarda belirtmeyi, ekrandaki video stickleri görecek tek biliyorum. Bir buraya stickleri kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay. Stickleri izleyebilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz editler hakkında, videolar hakkında? Kesinlikle yorumlarda belli edin.